Ya bir poşet alıp göndersene.
Yok. Gö- gönderme. <laughs>
Niye?
Yeter la katır kutur katır kutur. Yok.
Ama çok lezzetli.
Yok. Ya sana göre lezzetli.
Sen
Tamam, lezzetine bir şey demiyorum da. Benim kulaklarımın şeyi ne yani? Ee, çektiği ne yani? Tamam, sana göre lezzetli. Sıkıntı yok.
ya tamam, mikrofonu kapatırım. Sen bir paket al da gönder. O kadar emeğin var sende. O kadar şeyin var. Yani M- Merkür bisküviyi hak ediyor da ben bir tarhanayı hak etmiyor muyum?
<laughs>
We've been through hell getting here.
Küstüm sana.
Now we at the last mile.
Kırdın kalbimi.
Let's make this
Sopa. Sopa da olur, tava da olur. Hiç fark etmez.
Oh, I'm just happy to be off that boat.
Okay, so we're on the wrong side of the river.
Hey guys, be honest.
Things could be worse.
Are my muscles getting bigger?
All we have to do is find the freeway. It'll take us to the bridge.
No sense in hanging out here.
Ay, dur.
Have you lost your mind?
Ha, almışım.
Witch.
Ah, sopa. Onu almakta emin misin?
Witch.
Buna bunu vereyim mi sana?
Olur.
We got a witch. You kids ready?
Ya
<laughs>
al.
Tamam, sakin ol, hadi gidelim.
Witch.
Efendim, smoke efendim.
Hey, over here! I need some help!
Bağırma.
Watch out!
Look out now!
Aman tanrım. Pink mi var yoksa?
Up the stairs.
Somebody want to lend me a hand here?
Hadi bir tank. Yok.
We ready?
Okay.
Dur ya.
Okay, we ready?
O neydi öyle?
We can get around to the store.
Sanki yememiş, içmemiş de bizi beklemiş günlerce burada.
Hey ya. Hırsını bizden aldı yemin ediyorum. Evde yengeyle de kavga etti, ne yaptı?
Ne bileyim. Bu ara zaten herkes
Pay attention, there's a hunter here.
Al bak. Tuttu götürüyor evine.
diyorum.
Elis al, atacak aşağı Elis. Heh.
Will you cut that shit out?
Lan bir hapşurayım dedim. İçimden geçtin lan Elis.
Come on, watch it.
Geçer.
Mermi manyağı etti beni ya.
Yapar o.
Bana kalırsa ecik de sen sıkmış gibisin ama neyse. Lan. Buradan mı atlayacağız?
Evet. Oba, Cerenimo.
Çok yumuşak bir atlayış oldu. Sen, sen çık bir daha atla.
Tamam.
Yok yok, gel hadi gidelim.
Acıdın mı bana?
Aha.
Weapons over here.
Ama önce bir etrafa bakıp bomba falan mı arasak?
Vallahi silah buldum ben burada.
Hadi canım.
No- normal pompalı var ya.
Pompalı var mı?
Yok ondan yok ondan yok. Hiç arama.
Nerede nerede nerede?
Kamyonun içinde.
We need to turn on the power to open this door.
Başlatıyorum burayı.
You know what?
Bu ne?
Somehow I think it'll activate everything else around here.
Ha, zarf mı diyecektim? Baltaymış. <laughs> Zarfın burada ne işi?
Get ready to run. I'm hitting it.
Hadi bay.
Zombiler birbirlerine mektup atıyor. Bir bombamız bile yok.
Ya biz bomba gibiyiz. Bombaya ne yanacağım? Elis gidiyor.
Gidebilir.
Adamı da tel örgünün üstüne çıkarttı ya. Ne kuvvetli biri varmış ya.
Aa tank. Allah belamı versin sesi geldi. Nerede sesi? Yukarı.
Vallahi ben şeyin içine girdim.
Git.
Grabbing a Molotov.
Dur molotof buldum. Çık yukarı.
Ya sen at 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 durma.
Çık yukarı.
Çıkam geldi.
Kaç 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 kaç.
Geldi tank. Şimdi diyecekler ki tanktan kaçış modunu madem bu kadar seviyorsun sen niye tanktan kaçıyorsun?
Got it.
Ne yapalım abi?
Ma mantıklı yani.
Dayak mı yiyelim?
Niye kaçıyorsun?
Buradan mı? Aloha. Ya sen niye vuruyorsun adamın?
Witch.
Efendim? Yok.
Witch. <laughs> Sounds like a smoker.
Merhaba abla.
Molotov.
Yazık olmuş ama yapacak bir şey yok değil mi?
Weapons over here.
Değil mi? Dolu gibi.
Oğlum bu zombi benden uzun lan. Dur.
Biz bir kere bir bölüm oynadık ama hangi bölüm bilmiyorum. Böyle zombiler dizim kadar dizime geliyor. Minicik minicik. Ne kadar
Aha El Elis canlandı. Dur Elis'i bir alalım.
o ne be? Ay cadı. Hem de tam
Lan.
You do know you shoot me, right?
indiğimiz yerde. Ay tüylerim diken diken oldu cadıyı görünce.
We got a witch.
<laughs>
Merhaba Witch.
Nerede?
Balkonun önünde bak bak burada balkonun önünde bak koç bakıyor.
Biz nereden gideceğiz? Buradan mı?
Oradan.
Leave the witch alone.
He, iyi hadi ben geçtim ya.
Ay bana geliyor. Allah!
<laughs> <laughs> Gelemedin mi? Bir molotof atıp kaçıyor mu?
Ay bana bakıyor. Yani şu kadar erkeğin içinde işte kadın kadının düşmanıdır derler ya. Bazen doğru söylüyorlar. Bak bak bak.
Lan Hunter geliyor, çabuk gel.
Gelemem. Yemin ediyorum gelemem. Ya pompalı yok mu sende?
Yok.
Anam. Abo bana bir tokat attı ki var ya.
Nick, I know that was
Bir tane bir çeviremediniz be.
C- Cadıya.
Üç tane adam.
Cadı. Anam. Anam beni aldılar götürüyorlar.
Jockey!
Tavayla vurdum. Ding. Ne oluyor demiştir. Ne yapıyorsun sen?
Cannot believe
Allah aşkına dur orada.
We got two!
Ya niye öyle yaptın ya?
<laughs>
Kız bak seni her gördüğümde uyuz oluyorum sana.
That bitch hit me.
Her gördüğünde de sana tükürüyor. Niye?
Eyvallah ya. Ağzı yırtık. Bu normalde üç bölümden oluşuyor ama e, şey biraz uzun bölümleri.
Uzun aynen üç bölüm ama uzun.
Aynen.
Jesus.
Sözde kısa bir map ama <clears throat> aslında uzun.
Çok da kısa değil yani.
Aynen. Tank mı? İyi.
Ha tank. <laughs>
<laughs> Charger. Nefes alamıyorum. Arkanda arkanda seninle beraber koşuyor. Ay pompalı. Bayılırım.
Shotgun.
I got the shotgun.
Benimkinden.
Cover me, please.
Ya dur dur canım yok zaten. Bak kit basıyorum. Lütfen yapma.
Safe house. Let's go.
Don't shoot that car.
Aa gelmişiz. Bilelim. Gerçi yine basardım kitimi. Niye basmayacakmışım?
Gonna heal.
E zaten basacağız.
That worked.
<laughs> Elis zahmet olacak ama
E biz
And that is how you
dostum içeri gir.
he, içeri bir gir de şu böl
do it.
Zahmet olmasın.
şu bölümü bir bitireyim gir.
Bak şimdi Merkür gelince aklıma canım bisküvi çekti.
<laughs> Ulan cadıyı o kadar sıktım ben, niye sıfır diyor bende? Burada bir yanlışlık var.
Ya sen ne sıktın? Hiçbir şey yapmadın. Bak ben bir tane tavayla vurdum iki yüz elli puan. Görüyor musun? Düz hesap yani.
Allah Allah.
Ellis, is now the best time?
iki yüz kırk beş desem iki yüz elli.
<laughs>
Okay.
Ya sen öyle hesapladın.
Bak yakın dövüş.
Oh, yeah.
Yani bir tane sana vurdum, bir tane de cadıya bak.
Ya bilgisayara bir bakar mısın?
on beş puan hop cepte.
Bilgisayara bir bak bir bak.
Bilgisayara bakamıyorum. Nasıl bakabilirim senin bilgisayarına?
Sen de bağlanmadın da.
Bak benimki üç.
Sana bak sana şöyle bir sistem kuralım. Bak şöyle.
Heh, neredesin?
Ha buradayım bak. Sana böyle bir sistem kuralım. Nasıl?
Benimki zaten öyle.
Ya böyle değil.
Onun ekranı küçük be. Böyle istemem.
Böyle değil.
You do that again, and I will bury you alive.
Böyle değil. <laughs>
Nasıl?
Ninja sword here.
Al katana buldum. Oo.
Şaka.
Elimde.
Oo, sepet nasıl uçtu?
Elimde.
Ciddi misin?
Harbi elimde.
Şaka
Şu kalabalık bir dağılsın da vereyim.
ya.
Vermem mi?
Tavanın sesi çok güzel. Hmm. Aynısı. Aha. Şurada bir şey parıldıyor ama
Adrenaline shot here.
Adrenalindi ben aldım onu. Şurada ama cif neyi var bak ararsan rafta. Şurada cif, cif neyi var.
çantaya lazım olur.
Ee, ha.
Sonuçta kıyamet kopmuş.
Tabii canım. Kıyamet kopmuş burada millet bir, bir birbirine yiyor.
Her şey lazım. Her şey.
Sen de cif derdindesin yani.
Allah. Olur mu cif derdindeyim? Yemek yedik, kaplarımızı neyle temizleyeceğiz? Tabii ki cif derdinde olacağım.
That's better.
Ben kim aldı? Elis. Ruhumu çaldı Elis. Iz.
Ha. Ya bunlar da birbirini dövüyor burada.
Ha, birbirinizi dövmeyin. Bize söyleyin, biz sizi döveriz. Aloha patron.
Nereye aloha tank geliyor.
Allah Allah. Bismillah ya. Ya bir durun ya. E ne yapacağız? Kaçacak mıyız?
Vallahi zahmet olmazsa.
Vallahi sen kaçtın, ben kaçamıyorum. Ben niye kaçamıyorum? <laughs> Beni de alın.
Taşla taş.
Bitch.
<laughs> Bu da adam ölmüş zaten, bu da tavayla vuruyor daha ya.
Hıncımı alamadım. <laughs>
Reload it! Rochelle.
Ne var? Çıkıp ne yapacaksın yani?
Ne bileyim, bir sana bakacakmış. İyi misin değil misin diye. Hı.
Katana here.
It's a goddamn maze.
Aa, bak hayatım ne buldum.
Bak ben ne buldum.
Ow! Hey!
Ne yaptın ya? Canımın yarısını aldın gittin. Benim silahımda yalnız sıfır mermi.
Mermi boş ver de. Şimdi biz kiliseye mi gireceğiz? He, kiliseye gireceğiz.
Hı.
Bizi çağırıyorlar gibi.
Burada başlar mı ya? Burada başlar mı ya?
Ha yavrum ne vurdu bak.
Ben bir, bir şey oldu bana ama. Bana bir şeyler oldu ama. Şuraya girebiliyor muyuz? Aha girebiliyoruz. Bombalara bak. <laughs>
Bomba bulduysan atsana.
Geliyor bir tane daha. Dur bakayım burada ne var? Burada bomba var mı? Yok. Tınla. Buraya silip süpürmüşler. Bidon var. Şuradan. Ya koç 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 al beni. Hayır, koçu da bir şey aldı. Aman Allah'ım.
Ne oldu size?
Beni şey aldı. Ne bu yer cücesinin adı ya?
Aha birinizi Jackie aldı, birinizi öbürü mü aldı?
Smoke aldı.
Ha şöyle. Daha Elis oraya spamlandı. Dur. Birazdan alır sizi.
Elis benim yanıma gelince Jackie onu aldı. Elis beni bıraktı. Tabii bu arada koça gitti. Koç öldü. Elis bana geliyor. Ben ölmek üzereyim. İnşallah beni yakalar. Oo, ordu geliyor ordu.
We got goo coming.
Ordu geliyor, ordu geliyor.
Fight amongst yourselves.
Ben oraya bir bomba atayım ki.
Bak, tam olarak benim üstüme atabilirsin.
Got a spitter.
<laughs> Senin üstüne atarsam seni yerler orada. Ya ben alarmı kapatmayı unutmuşum da sen gelirken bir el atıver.
Bak seni yerler. Ya biz zaten alarmı kapatmak için girmiyor muyuz kil- kiliseye?
Ya ben
Ya şu Smoker'ı kim öldürmedi ya?
sen gelirken bir el atıver.
At. Niye ben atıyorum? Sen neredesin?
Ben bayağı bir gitmişim ya.
Ne demek ya? Ben burada ölürken sen gitmiş misin ya? <clears throat> Hayır, nereden gitmişsin?
Galiba, galiba öyle olmuş.
Allah işte kapatmıyorum. Ordular gelsin dursun senin üstüne. Aa, gidiyorum ben de. Bölümle bitmesin. Neredesin sen? Neredesin sen? Gel buraya.
Kendime bir tane mezar taşına siper aldım. <laughs>
Sen kalkıp da
Hem yatana okuyorum <laughs> hem gelene gideni öldür.
kalkana. Aha.
İşte diyorum ya, hem yatana okuyorum hem <laughs> gelene gidene vuruyorum.
Diyeceğim ya.
Ha, tamam çok güzel. Hadi
Up here.
Önümü göremiyorum ama biliyor musun?
havaya bak.
Bir de sen üst kata mı gittin? Ay ya arkayı temizleseydin. Seni var ya.
Ne? Ne oldu?
Etsin inşallah. Kaldırmayacağım seni.
Kaldırmayacaksın mı? Neden?
Bizi yerlerken sen yardım etmiyorsun. Bak ya.
Tamam.
Bir tam önüme geçmiyor mu?
We got go!
Ah yine o kadın.
I hear a smoker.
Abla biz seninle akraba falan mıyız? Gel buraya. Niye sen hep benim karşıma çıkıyorsun ya? Bak ya.
Buradayım buradayım ben. <laughs>
O değil ya. Kadın yine tükürdü bana. Ya bu niye bu kadar çok geliyorlar?
Alarm kapatmadığın için olabilir mi?
Alarmı kapatmadık yani. Kapatmadan önden gittim ben, o kadar yaralandım, yattım, kalktım, savaştım.
Vay be. <laughs> O kadar savaş verdin orada.
Bak karşıda.
Bu ne yapıyor? Hayata küsmüş orada sırtını dönmüş.
Belki de o da senin gibi bir Ankara şarkısını yaşıyordur.
Ne alaka ya? Şimdi ne diyor?
Hayatı tesbih yapmış sallıyor.
<laughs> Lan arkamı bir döndüm charger'la göz göze geldim. Vur Elis vur. Elis de sırtında tüfeğiyle değil de tabancayla vuruyor yani.
I'm gonna heal.
O kadar akıllı yani.
Evet. Adam gücüne güveniyor.
All right, now I'm back.
Kaptan buradan mıydı ya?
Herhalde oradan da aynı.
Sen geçen sefer buradan geçmiştin sanki.
Which? Which?
Sensin o.
Which?
Buradan değil mi? Kapı var burada.
Yani buradan işte.
Ya bu kadın dilin kurusun inşallah çölde bir yudum su bulamaya.
O kadın sana geliyor mesela ama bak tek mermim kaldı.
Yemin ediyorum ya. Bu ne?
Kullanmayacağım.
Bu ne bitmez. Salyaymış böyle.
Geri safe house'a gelmişiz zaten başa. <laughs>
Inside now.
Geliyorsunuz mu?
Gelmeye çalışıyoruz. Bak ben topallıyorum.
Quit screwing around. Get inside.
<clears throat>
Up ahead.
Hadi hadi.
Elis gir içeri la. Baba. Şimdi savaşacağı tuttu adam.
Roch- yes!
Adamın savaşacağı tuttu.
O kadar yoldan sonra şimdi tuttu da.
He, o, o kadar bölüm elinde tabancayla gezdi. Şimdi eline tüfeği almış.
Tabancayla neyi öldürdü? Charger mı? Yok.
E, Charger, Charger'ı vurdu işte.
Charger değil mi? Tabancayla. Gerçi adam tanka da tabancayla saldırıyor ki.
Tabii canım, adam profesyonel yani, o yüzden.
Ya sen öyle böyle minnoş minnoş durduğuna bakma yani. Adam bileğine güveniyor.
Ya onun bir o kadar da yerde vardır yani.
<laughs> Bana çekmiş.
Doctor Nick fix you up. That fixed me up real good.
Ya, adam yürüyemiyor şeyden yani. Bu arada benim
Ben o kadar çabaladım. Neden puanlarım bu kadar düşük ya?
bilmiyorum, hiç haberim yok. Evet. Geldik bakalım.
Ya sen niye hemen çıktın?
Çıktım da bir şey yapmadım. Öyle sağa sola bakıyorum ya.
Ya benim niye kitim yok?
Aslında normalde kit yoktu. Ben de kilidi sana bastım. Örümceydim. Öyle bir fedakarlık yaptım yani.
Bende kit, kit yok muydu içeride? Aslanım benim ya. Ne büyük fedakarlık yapmışsın. Kitini basmışsın canım benim. Senin ağzına
Aslanım, aslanım derken
kıracağım şimdi.
Sp- Speed de öyle bir yere tükürdü ki tam çıkacağım yere.
Aşınan.
Hı,
Aynen valla.
burada bir şey yok. Şuradan çıkalım.
Şey yok. Kit yok mu kit?
Almost there.
Ne var ne ne sırtıma sırtıma vuruyorsunuz ne? Şuradan bomba al. Hoş.
Boomer!
Anam.
There's a pipe bomb here.
<laughs> Anam kör oldum. Kör oldum.
Allah kör olmadım da iyi bir midem bulanmadı değil. İç organlarını aktardı şeye, yeni tazecik bedene.
Bir aşağı bir aşağı bir gel de şurayı bir açalım.
Gelemiyorum.
Niye lan?
Once it's down, let's go.
I opened it.
I got a bad feeling about this.
Pipe bomb! Ellis, you're carrying like ten different guns.
Bak bombayı da almış hiç söylemiyor ha.
Aldım, al dedim ya. Oo, senin lafın üstüne laf mı? Olmaz.
Geliyorlar. Akın akın.
Gelsinler. Bundan sonra öyle gidene kadar
Sadece pazara gitti.
Keep moving.
Keşke pompalı yerine bir M on altı falan
taramalı o böyle durumlarda öyle diyorsun ama bence böyle durumlarda kılıç en iyisi. Bak burada taramalı A K var. Gel yanıma.
Nasıl oluyor la taramalı A K?
<laughs>
<laughs>
Ya işte A K var, gel al.
Nasıl oluyor la taramalı A K?
O anladın işte.
Evet, yeni bir yeni bir silah aldım. İsmi taramalı A K. <laughs> Göstereyim hemen.
A K taramalı değil mi?
A- Aşağı aşağı mı inecektik oradan?
Ha? Yok.
Bu arada hafiften ping girdi. Jockey üstüme zıpladı. Götürüyor. Tamam. Şurada adrenalin var. Aslında birer tane basıp alalım. Heh. Evet. Bu da bizi yarayacak burada.
Kit de olacak buralarda. Bir böyle koşmadan gidersek belki gözümüze <laughs> çarpabilir.
<laughs>
O kadar hızlı gidiyorsun ki bakamadım bile ya, binadan çıktık.
Aha. Geliyor.
Aha
Aa yandaymış. Kaç kaç kaç. Kaç arabana yatar şimdi. Kaç. Bak. <laughs> Kayayı vurunca koça sorunu sapıttı vallahi.
be. Ben ona nasıl kurşun sıkayım?
Abi bir bak ordu geliyor ya.
Ordunun babası geliyor arkada. <laughs> Buna razı ol.
Arkayı boş versin. Sen-
Şu anı kurtaran.
<laughs> Anı yaşa boş ver. Ha bomba. Ablacım bir bırak. Lan bir bırak. Bırak diye zombiye yalvarıyoruz artık ya.
Grabbing a jar of puke.
Kaç kaç vallahi geliyor.
Tank daha bizi kovalıyor.
Gelsin gelsin gelsin.
Geliyor
Kaç kaç.
<laughs> tankı. Şeye kadar, San Francisco'ya kadar <laughs> götüreceğiz.
Büyük bir ihtimal bizimle gelecek gibi.
O şeye geldik. Sen burada şey aramıştın. Def.
Aynen.
Hiç ağaçların kökünde şey de mi yok ya?
Ne var burada? Kral.
Adrenaline shot here.
Şuradan bir iğne saplayalım. Bir de molotofu alalım. Kit var burada. Onu da ben aldım. Evet. Nereden gidiyor? Bir fikrin var mı?
Burası işte.
Neresi?
Burası. Asansör bekleyeceğiz ya. Gel. Gel ki asansörün düğmesi aktif olsun. Böyle değil miydi? Nasıl açılacak bu?
Bas. Geliyor mu? Gidiyor mu? Yok, biz başka bir yerden bir şey açacaktık ya. Ben mi öyle hatırlıyorum ki?
Bak aşağıdan bir şey al- açılacak diyor aşağıdan.
Ha, nerede?
Evet. Ha, aşağıda uyarı var ya.
Dur la, ben de görükmedi.
Sana.
Şunları bir vurun şunu. Ha bak gördüm, şimdi gördüm. Arkama dizmişim otuz tane zombi. Gözümün önünü göremiyorum.
Allah. Aşağı. Bu mu düğme?
Tamam, şimdi asansörü çağır diyor.
Hı hı.
Çağıralım.
Çağır.
Alın bizi buradan. Ha bir de zil çaldı. Tamam, çok güzel.
Evet, ben sırtımı köşeye dönüyorum.
Ben asansöre verdim. Açılınca direkt içine atlayacağım ben.
Bak görüyor musun koçu? Tek tabanca.
Abi canım.
İki tabanca değil ha, tek tabanca.
Onun, onun lakabı da öyleydi ya.
No.
Tek tabanca koç.
Aha geldi asansör. Hani bizim zombi sürüsü.
He.
Ya çıksana. <laughs> Azıcık yana kaysana.
Bak vallahi yakarım, ikimiz de binemez ha.
Azıcık yana kay beni. Ben de bineceğim asansöre. Bu kadar mıydı?
Aa, bak orada yeni geliyor. Bak bak bak.
Bu kadar mıydı?
Aynen üç bölüm bu kadar.
Yerin altına giriyoruz.
Tabii asansöre binince bitti, tamam. Zaten zaten biz oraya geldiydik.
Ha,
Neyse.
nereye?